Daha önce tedavi gördünüz mü?
Hayırlı işler.
Salih abi. Bak abi lafını sadece kollamak için tedbir olsun diye söylüyorum. Abi hastam var, daha sonra gelsen.
Ben rahatsız olmam Feride, sen işine bak.
Salih abi olur mu öyle şey?
Ya Ferideciğim niye bana sorular sorup duruyorsun ya? Kafamın içinde zaten bin tane soru var benim. Sen hastanla ilgilen, hastana bak. Fıtıktır zaten o. Fıtıksın değil mi sen?
Evet.
Ha bunu bir M R'a gönder. M R çektir ki kanıta dayalı olsun.
<clears throat> Ben sizden bir M R isteyeyim o zaman. Daha sonra konuşuruz ama.
Tamam. Hadi geçmiş olsun kardeşim. Bak omurilik düzelmesi de olabilir. Adam gibi doktora git.
Ya Salih abi oldu mu ama şimdi ya? İçeride hasta varken girilir mi ama?
Bak Feride yine bir tatsızlık yaşadık. Sen de ben niye böyleyiz?
Abi içeride...
Neyse. Ben eski kavgaları bir tarafa bırakıp sana barış elimi uzatmaya geldim.
Nasıl yani, kavgalı mıydık biz?
Artık kendimizi saklamayalım istiyorum Feride. Dile getiremiyoruz ama biliyoruz bunu. Biz seninle birbirimizi hiç sevmiyoruz.
Öyle mi?
En başından beri bu böyle Feride. İlk gördüğümüz andan itibaren tiskindik birbirimizden. Yok saydık, ötekileştirdik, ignore ettik. Arada Ahmet var diye, o üzülmesin diye hep sustuk. Susuştuk, suşuştuk, suşu, suşuşmak. Bak yeni bir tane fil buldum, hemen T D K'yı ara.
Arada Ahmet vardı.
Ya neyse ya, ben eski defterleri kapatmaya geldim buraya. Artık yeni tertemiz bembeyaz bir sayfa açalım seninle.
Niye şimdi Salih abi? Ahmet'ten vaz mı geçiyorsun?
Asla. Da çok fena depresyona girdim ben ya. Depresyondan kurtulmak için hayatımda radikal değişiklikler yapıyorum. O kadar mutsuz ve değersiz hissediyorum ki kendimi. Mutlu olmak için seni bile sevebilirim Feride. Evet. Merkez tamam. İzin verildi. Hadi. Gel sarıl bana, sarıl.
Yok Salih abi gerçekten.
Gel gel. Gel.
Yok.
Come on, come on.
Yok.
Gel küçüğüm. Gel, gelmiyorum ben yine.
Yok, yok Salih abi.
Gel sarıl, sarıl, sarıl. Sevgi, hep sevgi, hep sevgi. Hep sevgi Feride. Hep sevgi.
Abi o... Bu ne ya?
Çevremi değiştirdim. Düşmanlarımı dost edindim. Dostlarımdan uzaklaştım. Cümle nebatata, hayvanata iyi davranmaya çalıştım. Ama olmadı. İçimdeki bu sıkıntı bir türlü gitmedi. Kurtulamadım o sıkıntıdan. Geriye son bir çare kaldı. Ecevit'in anası, Sadi'nin halası. Orta yaş üstü mahalle karıları. Ocağınıza düştü. Benim bu iç sıkıntımı bitirin artık. Yazın ölüm fermanımı, çekin ipimi. Bitsin bu işkence. Karılar, beni evlendirin.
Aman kim ne yapsın seni be?
Onu da sen bulacaksın herhalde. Boşu boşuna kapınıza kadar gelmedik.
Halam azıcık da sen konuşsan.
Menajerin olarak kariyerinin başında bu hareketini hiç tasvip etmediğimi söyleyebilirim Salih. Ama halan olarak elimde üç tane taze aday var. Resimlerini bulup buluştururum. Yalnız bir kağıda malını, mülkünü, sigortanı, her şeyini yaz. Mümkünse bir de resim olsun, yalnız vesikalık olsun. Boy posla uğraştırma bizi, ürkütmeyelim sazanları.
E, halacığım bunun bir takvimi ne olur acaba ya? Benim birazcık acelem var da.
Sen beğen, üç güne takarız nişanı.
Ya beğenilmeyecek bir şey yok. Benim için nefes alsın yeter ya. Bu arada seninle de sonra hesaplaşacağız. Unuttum sanma. Ee, halacığım şöyle yapalım. Şimdi benim bir görüşmem daha var. Ondan sonra ben seni arayayım. Sen ona göre şey yap, tamam mı?
Hadi çocuğum. Hadi selametle.
Kız sen bu işlere de mi bakıyorsun?
Her yol var bende hemşire.
Diğer arkadaşlar gelmeyecekse biz artık başlayalım Vedo.
Salih abi bak beni korkutuyorsun. Üzüyorsun da yapma böyle abi.
Demek ki zamanı gelmiş Vedo. Salih abin dağın en zirvesine çıkmıştı. Demek ki inme vakti gelmiş. Ama bütün bunlar içimdeki sıkıntıyı yok etmek için. Seninle hiçbir alakası yok biliyorsun değil mi Vedo?
Ya çocuk mu eğiliyorsun Allah aşkına abi? Söyle nerede yanlış yaptım ben? Neden soğudun sen benden? Yetemedik mi sana biz abi?
Yok be oğlum, sizinle bir alakası yok. Siz zaten artık oldunuz. Bak, bunları size getirdim. Bunlar benim mirasım. İçinde Samantha Fox Memiş'le özel bölüm var. Bunları geliştirecek olan sizlersiniz. Biliyorsun değil mi?
Salih abi bizi bırakıp gitme ne olur.
Gidiyorum Vedo. Hem de geri dönmemek üzere. Evleniyorum hayırlısıyla. Yapma Vedo, salma kendini. Salma, yapma.
Salih abi beni bırakıp gitme ne olur. Sensiz yapamıyorum abi.
Belki de hepimiz için en iyisi budur lan. <laughs> Bırakma kendini.
Seni çok seviyorum Salih abi.
Salma, yapma ya. Bir dakika, telefon çalıyor. A M K arıyor lan. Evet. He? Havar Vedo, havar!
Gidiyor musun? Eve mi geçiyorsun sen? Ha? Ha eve gidiyorum. Hadi görüşürüz. Tamam görüşürüz o zaman ben şey yaparım. Şey yaparız size de. Salih abi.
He.
Abi dağılmadan şu konuşmamızı bitirsek.
Ha, sıkıntı meselesi diyorsun değil mi sen ya? Tamam evet anladım.
Evet abi.
Lan oğlum gazmış ya lo. Soda içtim geçti. <laughs> Bana bak oğlum, taşa oturma lan. Vallahi gaz sancısı veremden beter bir şey. İyi bak kendine.
Tamam sen evlenmiyor mu yani?
Ne evlenmesi lan? Ben ev bile alamam oğlum. Sen Salih abini hiç tanımamışsın lan. Bana bak, bir arada o mirasları alacağım ha. Sen onları yapıştırmadan.
He o konuda onun bir şey oldu.
Aba! Hangi ara lan? Nasıl lan? Ne ara? Ulan var.
Boynuz kulağa geçermiş da. <laughs> Sevimiz.
Hadi gidelim.